Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar. Muhteşem bir tarifle yine karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Ve karşınıza çıkmaktan da gayet mutluluk, gurur, onur duyuyorum. Bu arada sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum her zamanki gibi. Sizler, siz değerli insanlara her zaman için hürmet, hizmet etmek için, sizlere güzel tarifler paylaşmak için buradayım. Muhteşem bir tiramisu yaptım. Her şeyiyle tam ayarlıydı. Hemen malzemeler listesine şöyle şu şekilde geçiyoruz. Bu kısım kremalı kısmı. Öndeki iki parça, hatta artı bir yemek kaşığı da şeker ilave edeceğiz. Her zamanki gibi malzemelerden bir şey unutmuşum. Onu ben açıklamalara yazacağım. Bir paket vanilyamız var, kabartma tozumuz var. Bu kısım pandispanyası için iki yüz milimlik bardak ölçüleriyle un var, şeker var. üç adet küçük yumurtamız artı bir yumurtanın beyazı var. Sarısını ne yaptık? Sarısını da kremalı kısmının, bakın kremalı kısmının içine koyacağız. Gördüğünüz gibi bir yumurta sarısı, bir paket vanilya, yine bardak ölçülerim iki yüz milimlik. Un var, şeker var. Kendi yapmış olduğum labne peyniri var. Tahmini üç yüz gram civarında. Sizler marketten üç yüz gramlık labne peyniri alabilirsiniz. Şöyle tam bir litrelik sütümüz var. Ve pandispanyasını ıslatmak için sizler süt tercih edebilirsiniz. Ben e, sütümü artık hepsini kremaya harcadığım için maalesef e, süt bitmişti. Su ile de oluyor. İsterseniz benimki gibi de deneyebilirsiniz. Bir iki yüz milimlik bardak ile e, su ve bir yemek kaşığı e, granül kahve var. Artı olarak bir yemek kaşığı da şeker koyacağız o granül sulu kahve e, sulu karışımın içine. Ve gördüğünüz gibi tabii ki ben o kısımları göstermedim. Uzunca süre çırptım yumurtayı, şekeri ve bir fiskede tuz. Onu da her zamanki gibi tuzu her zaman unutuyorum. Ama açıklamalar kısmına yazacağım. Kesinlikle açıklamalar kısmını okursanız, dikkate alırsanız. Ve toz karışımları eleme yapıyoruz. Elerseniz daha verimli sonuç elde etmiş olursunuz. Bazen ben e, elemeden yaptığım tarifler oluyor. Çünkü elek, ben eleği başka yemek vesaire e, süzme işlemlerinde de sürekli kullandığım için elek ıslak oluyor ve haliyle un elenmiyor. Bu şekilde elemeden sizlere tarif gösterebiliyorum zaman zaman. Muhteşem bir pandispanya hamurumuz oldu. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Zaten benim söylememe, bir şeyler söylememe kesinlikle yok. Gerek yok. Çünkü e, harika bir pandispanya hamuru elde etmiş olduk. Fırınımızı önceden ısıttık.
Ve ısınmış olan fırına e, kelepçeli kalıbım da bu arada otuz santim, yani büyük bir kelepçeli kalıp. Bu yüzden çok aşırı kabarık bir e, pandispanya olmayacak. Çok büyük bir e, pandispanya elde etmiş olsaydık, mesela hani on beş veya yirmi santimlik bir kalıp kullanmış olsaydım üçe veya dörde kesmiş olurduk pandispanyamızı ve dört katlı, üç katlı mükemmel bir pasta elde etmiş olurduk. E, şimdi pandispanyamız ayarlı bir, e, kontrollü bir şekilde pişerken fırınım eski, çok çabuk kızartıyor. Hemen e, sürekli kontrol ediyordum ben. Bu aşamada fırında pişerken ben kremasını hazırlıyorum. İşte yumurtasını, şekerini, sütünü vesaire hep koydum güzelce. Ocakta bakın güzelce e, pişiriyoruz tamamıyla koyulaşana kadar. Koyulaştıktan bir iki defa e, kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Çok uzunca bir süre e, kaynatmıyoruz çünkü dibi tutma yapıyor ve e, siyah siyah artık görüntüler üzerine doğru karıştırdıkça e, çıkma yapıyor. Vanilyasını da koyduk. Daha yumuşak bir krema elde etmek isterseniz bir yemek kaşığı, bir dolu yemek kaşığı da tereyağı koyabilirsiniz. Hem lezzetine lezzet katmış olursunuz. Hem de böyle muhallebi gibi görüntüsü olmaz. Daha e, hoş bir görüntüsü olur. İşte gördüğünüz gibi mükemmel, muhteşem bir pandispanya elde ettik. Bu arada e, tabii e, şu an hani kahveli karışımı hazırlıyorum ve de bir yemek kaşığı da şeker koydum. Baktım hani e, sizlere bu aşamayı göstermedim, şeker koyma aşamasını. Baktım tadı az olacak, şeker koydum. Pandispanyamızı soğuttuk. E, bu arada biraz önceki e, söyleyeceğim lafı söyleyemedim. E, daha çabuk muhallebili kremalı kısmı soğusun diyerekten ben derin bir kase içine aldım. Zaten biraz önce gördünüz. Dikkatli izlediyseniz. Onu da balkon soğuktu. Balkonda e, soğuması için bıraktım. Soğuduktan sonra labne peynirini koyacağız. Çırpıcı ile çırpacağız güzelce. İşte bakın, sıcak sıcak bu işlemi yapmayın. Çünkü labne peynirinizin hani yoğurt gibi böyle kesilmesine sebep olursunuz. Hiç de hoş bir görüntü kesinlikle olmayacaktır. Buna da lütfen dikkat edelim. Şimdi ben pandispanyayı keserken maalesef orta kısmını biraz zedeledim. Çünkü bakın onu göstermeye çalışıyorum sizlere. Ama yine de olmadı mı? Gayet de güzel oldu. İşte bu da diğer parçasıydı. Gayet esnek, gayet yumuşak, pamuk gibi.
Ve bir su bardağı da bu arada kafi geliyor. Çünkü yerken pandispanyasının bir hayli ıslak olduğunu fark edeceksiniz zaten. Ben diğer tariflerde bir buçuk su bardağı bu karışımı hazırladıklarını, yani su veya süt ile bir buçuk su bardağı kahveli karışım yapıyorlar. İnanın pandispanyanız su içinde veya süt içinde yüzecektir. Bir buçuk su bardağı karışıma hiç gerek yok. Benim verdiğim ölçülerde yaparsanız daha güzel bir netice elde etmiş olacaksınız. Kahveli kısmını koyduk. Üzerine krema sürdük. Tekrar ikinci katman pandispanyayı koyuyoruz. Yine aynı işlemi bunun içinde yapıyoruz. Kahveli artık hepsini, tüm kahveli suyun hepsini koyuyoruz. Zaten tam her tarafına denk geliyor. Kuru bir yeri kalmıyor. Ki kalsa da ufak tefek zaten o emme yapıyor, yani dağılma yapıyor durdukça, bekledikçe. Yani bir su bardağından daha fazla bence e, kahveli karışım hazırlamayın derim. Bu benim tamamıyla fikrimdir. Deneyimlerden de e, hani deneyimlerim de olduğu için ben çok e, tiramisu'yu çok severim ve zaman zaman da yaparım. O yüzden bir su bardağı kafi geliyor. Ve bir, e, bir gün, çok affedersiniz, bir gün boyunca buzdolabında bekledi pastamız, tiramisu. Kesinlikle sıcak sıcak üzerine kakaoyu asla yaptığınızdan hemen e, yaptıktan hemen sonra kakaonuzu kesinlikle serpmeyin. Çünkü tamamıyla kakaonuz böyle emme yapacaktır ve ıslak bir görüntü alacaktır. Bu da inanın hiç hoş bir görüntü olmayacaktır. Kesme işlemini yapıyoruz ve her kesme işlemini yaptıktan sonra bıçağımızı peçete ile siliyoruz. Şimdi normalde ganajlı veya çikolata soslu bir pasta veya tatlının üzerine işte fındık, fıstık vesaire, ceviz gibi hani bu tarz şeyler dökülür. Yani toz olan, yani biliyorsunuz kakao toz, onun üzerine dökülmez aslında. Ben bir farklılık, bu da benim farkım olsun, farklılık yapmak istedim ama inanın yakışmadı mı? Şimdi gayet de güzel yakıştı diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu da benim farkındalığım. E, farklılık olsun diyerekten bu, şey, bu şekilde bir süsleme yapmak istedim. Gayet de güzel, gayet de hoş oldu. Ama tabii ki sizin fikirlerinizi de almak isterim. İlerleyen zamanlarda tiramisu'nun veya farklı pasta çeşitlerimizin üzerine e, ganajlı veya işte çikolata soslu bir pasta yaparsak yine bu tarz süslemeler Fındık, fıstık, ceviz gibi hani süslemeler yaparız inşallah. Ben kakaonun üzerine bu şekilde yapmak istedim. Ama yakıştığını da düşünüyorum. Yine de dediğim gibi sizlerin de fikrini almak isterim. Şöyle iç dokusunu görün diyerekten çatal ile kesme işlemi yapıyorum. Şöyle diğer katmanlarını da görün. Her şeyi ile inanın muhteşemdi. Ve ben yine bir videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Lütfen takipte değilseniz takip ederseniz çok sevinirim. Geçmişte, şimdi ve inşallah gelecekte de çok güzel tarifler paylaştım ve paylaşacağım da inşallah. Allah izin verirse. Değerli desteklerinizle inşallah çok daha güzel, e, paylaşımlar yapacağım. Abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tüm olarak açmayı unutmayınız. Sosyal medya hesaplarınızda videomu paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaşmış olacaktır. Bu güzel tarif, bu tam ölçülü harika tarif ve videomla ilgili değerli yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen like atmadan çıkmayalım. Hoşça kalın.